Tarih boyunca gölgelerin ardında saklanan bir savaş var. Özgür irade için savaşan suikastçiler ve düzeni sağlamak için kontrolü ele geçirmek isteyen tapınakçılar. Peki bu efsanevi mücadele nasıl başladı? Assassin's Creed serisinin en başına gidiyor ve suikastçilerle tapınakçılar arasındaki savaşın kökenlerine iniyoruz. Eğer hazırsanız tarih perdesini aralıyoruz. Hikayemiz günümüz dünyasında başlıyor. Genç bir adam olan Desmond Miles gizemli bir organizasyon tarafından kaçırılır. Bu organizasyon Abstergo Industries adında dünya çapında faaliyet gösteren güçlü bir şirkettir. Ancak aslında bu şirket Tapınakçı tarikatının modern dünyadaki yüzüdür. Desmond, Abstergo'nun geliştirdiği Animus adlı makineye bağlanır. Animus, atalarının genetik hafızasına erişmesini sağlayan bir cihazdır. Abstergo'nun amacı, Desmond'ın atası, efsanevi bir suikastçı olan Altair İbni La'Ahad'ın anılarını açığa çıkarmaktır. Çünkü tapınakçılar, Animus sayesinde tarihte kaybolan cennet parçaları, Pieces of Eden adlı güçlü artefaktların yerini bulmayı amaçlamaktadır. Desmond'ın zihni Animus aracılığıyla bin yüz doksan bir yılına, üçüncü Haçlı Seferleri dönemine gider. Burada kendisini Suikastçılar Kardeşliği'nin en yetenekli üyelerinden biri olan Altair olarak bulur. Ancak hikaye Altair'in büyük bir hata yapmasıyla başlar. Tapınakçıların liderlerinden biri olan Robert de Sable'ı öldürmek için düzenlenen bir görev sırasında Altair kendini beğenmişliği ve kibri nedeniyle görevini başarısızlıkla sonuçlandırır. Görev sırasında suikastçilerin temel prensiplerini ihlal eder. bir. Masumlara zarar verme. iki. Görünürlüğünü azalt, dikkat çekme. üç. Kardeşliğe ihanet etme. Bu hatalar Suikastçılar Kardeşliği'nin lideri olan Al-Muallim tarafından sert bir şekilde cezalandırılır. Altair rütbesi düşürülerek sıfırdan başlatılır ve kendini yeniden kanıtlaması için yeni görevler verilir. Altair'e Tapınakçı tarikatının Haçlı seferleri sırasında önemli figürleri öldürme görevi verilir. Bu görevler sırasında tapınakçıların Orta Doğu'daki büyük planlarını keşfeder. Tapınakçılar Cennet Elması, Apple of Eden adı verilen güçlü bir artefakti ele geçirerek dünyayı kendi düzenleri altında yönetmek istemektedir. Altair sırasıyla Şam, Akka ve Kudüs gibi şehirlerde tapınakçıları avlar ve her bir hedefini öldürdüğünde onların derin bir plana hizmet ettiğini fark eder. Bu planın merkezinde ise kendi ustası Al-Muallim bulunmaktadır.
Görevlerini tamamladıktan sonra Altair, Abstergo'nun peşinde olduğu cennet elmasının aslında Al-Muallim'in elinde olduğunu öğrenir. Ustası, suikastçılar kardeşliğini kullanarak tapınakçılara karşı savaş açmış gibi görünse de aslında elmanın gücünü kendi amaçları doğrultusunda kullanarak dünyayı kontrol etmeye çalışmaktadır. Altair, Masyaf Kalesi'nde ustasıyla yüzleşir. Aralarındaki destansı düello sonucunda Altair Al-Muallim'i öldürür ve cennet elmasını ele geçirir. Ancak bu nesnenin ne kadar güçlü olduğunu ve gerçekte ne işe yaradığını tam olarak anlayamaz. Desmond, Animus'tan çıkarıldığında büyük bir gerçekle yüzleşir. Abstergo, onun anılarını yalnızca tarih bilgisi için değil, aynı zamanda cennet parçalarının modern dünyadaki yerlerini tespit etmek için kullanmaktadır. Abstergo, tapınakçılar tarafından yönetilen modern bir organizasyondur ve dünyayı kendi kontrolü altına almak istemektedir. Ancak Desmond bir süre sonra eski suikastçilerin yeteneklerini kazandığını fark eder. Kartal görüşü, Eagle Vision yeteneği sayesinde Abstergo binasında gizlenmiş tapınakçı sembollerini görebilmektedir. Bu onun kaderinin çok daha büyük olduğunu gösterir. Ve böylece Assassin's Creed efsanesi başlar. Bu serinin ilk oyununun kısa hikayesiydi. Ancak bu sadece başlangıç. Altair'in attığı bu ilk adımlar asırlar boyunca sürecek bir savaşın kıvılcımıydı. Peki ya sonra ne oldu? Cennet parçaları gerçekten nasıl bir güce sahip? Ve Desmond'ın kaderi onu nereye götürecek? Eğer Assassin's Creed evrenini keşfetmeye devam etmek istiyorsanız, bir sonraki bölümde efsanevi suikastçı Ezio Auditore'nin hikayesine geçiyoruz. Takipte kalın. Çünkü gerçekler sandığınızdan çok daha derin.